Evet, tekrar garajımıza hoş geldiniz. Yeni bir arıza, yeni bir çözüm ile karşınızdayız. Bu Laguna ikinin E C U'su, yani motor beyni. Evet, garajımız gördüğünüz gibi çok sade. Her şey yerli yerinde. Gördüğünüz gibi her şey yerli yerinde. Aradığımızı hemen buluyoruz. Burası bizim garajımız. Evet, görüyorsunuz. Ne ararsan var burada. Komşular bana geliyor, diyor ki şu var mı? Ben de var diyorum. Bu var mı? Var diyorum. Her şey var bizde. Gördüğünüz gibi. Laguna ikilerde araçın e, motor beyni akünün altındadır. Ben de bayağı aradım. Araştırmalarım neticesinde yerini buldum. Burada akü var. Akünün altında motorun beyni var. İki tane civata tutuyor burada. Motorun beynini tutan iki tane civata var. Yani buna E C U da diyor, e, e, E C U deniyor aslında. E C U yani elektronik kontrol ünitesi anlamında. İngilizce bu tabii ki. Elektronik e, Kontrol Ünite İngilizcesi. Garajımız bayağı karışık yani. Aradığımızı çoğu zaman bulamıyoruz bu şekilde. Evet, gelelim motor beynini, beynimizdeki arızaya. Motor beynindeki arıza e, arka taraftaki egzozdaki oksijen sensörüne eksi uç gitmiyor. Bundan dolayı motor arıza lambası yanıyor. Bunu çözmek için ekümüzü söktük. Tabi bunu sanayide e, bu işlemi yapanlara da götürebiliriz. Aslında onlara götürmeniz daha iyi olur. Amatör yapanlar kendileri uğraşmasınlar. Yoksa başlarına büyük bir bela bulabilirler. Yani arızayı daha da büyütebilirler. Çünkü çok hassas parçalar var burada. Direnç var, entegre var, kondansatör, ee, Çok bayağı elektronik bir parça var burada. Burada dire-, ufak direnç, dirençler var mesela. Bundan bir tanesi kırdığınız anda motorunuz, arabanız çalışmayabilir. Onun için çok hassas bir şekilde bunu sökmeniz gerekiyor. Burada silikonla doldurmuşlar. Silikon niye yapıyorlar? Silikonu ee, su almasın, arıza yapmasın, bu motor beyni arıza yapmasın diye yapıyorlar. Bu silikonu nasıl eritebiliriz diye araştırdım. Ee, bunu tinere, selülozik tinere yatırmanız gerekiyor. Tabii sabır, sabır gerekiyor biraz da. Selülozik tinere yatırdıktan sonra bu contalar bayağı yumuşadı. Yani çok basit şekilde böyle çıkmaya başladı yani. Evet, şu şekilde hemen çıkıyor. Bunu sabırla sökmeniz gerekiyor buradan. beş adet vida var burada. bir, iki, iki, üç, dört. Bir de burada var beş tane vida. Bunu sökmeden bu kartı buradan çıkarmanız mümkünü yoktur. Bir de bunları şurada kenarlar gevşedi. Ama halen sökülmüyor. Neden sökülmüyor? Burada altları, şuradaki şeylerin, soketlerin altındaki altında bu silikonlar olduğu için sökülmüyor. Zor sökülüyor yani. Şu an oynattık bayağı. Bakın. Yani şu an oynuyor. Buradan da oynuyor. Ama daha sökülmedi yani. Evet. Bu arada kanalımıza abone olursanız bizleri memnun edersiniz. Destekleriniz için teşekkür ederiz. Abone olmasını, olmasanız da siz bilirsiniz. Böyle arızaları öğrenemezsiniz tabii ki. Herkese hayırlı işler, mutluluklar dilerim.